Arkadaşlar merhaba. E, bu videoda sizlere evde gül suyu kolayca nasıl yapılabilir onu göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Daha önce e, güneşte yapılan yöntemi göstermiştim. E, bu da ateşte, ocakta yapılan yöntem. Çandır gül dediğimiz aşılı olmayan reçel yapılan gülleri topluyoruz. Gül yapraklarını bu şekilde ayıklıyoruz. Tenceremize suyu koyup suyun kaynamasını bekliyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra buraya gül yapraklarını ilave ediyoruz arkadaşlar. Ocağımız yüksek ateşteydi. Şimdi altını kısıyoruz arkadaşlar. Kısık ateşte on dakika kadar kaynamasını bekleyeceğiz. Arada tabi e, süzek yardımıyla gülleri bastıracağız aşağıya doğru. Hafiften bastırdığımızda şimdi kaynayacak arkadaşlar. Kapağını kapatıyoruz ve on dakika kaynamasını bekliyoruz. Kısık ateşte. Güllerimiz kısık ateşte kaynamaya devam ediyor. Pembe renkleri tamamen kayboldu. Suyu hafiften yeşilimsi, gülün cinsine göre suyun rengi değişebiliyor. Tabi bunun aroması diğer güneşte yaptığımızın aromasından daha az olacaktır arkadaşlar. Doğal yöntemle yapmak çok çok daha faydalı. Ama vaktiniz yoksa, acele ediyorsanız bu yöntemi kullanabilirsiniz. Arada hafiften şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Bakın, gül yaprakları tamamen eridi.
Şimdi bu yeşilliği pembeye dönüştürmek için yapmanız gereken şöyle bakın şu kadar bir limon tuzu atmak içine. Bakın hemen yeşil renk pembeye döndü arkadaşlar. İşimin sırrı bu. Az önce yemyeşil olan suyumuz tam gül suyu dediğimiz pembe renge döndü arkadaşlar. Ve kaynamaya devam edecek tabii ki. İlk beş dakika geçtikten sonra e, limon tuzunu atın arkadaşlar. Hemen atmayın. Gül suyumuz kaynamaya devam ediyor. Hazır beklerken gül suyun faydalarından biraz bahsedeyim arkadaşlar. Cildi nemlendirir, cilt gözeneklerini temizler, akne ve sivilceleri oluşumunu engeller, kırışıklığa iyi gelir, gözaltı torbalarına iyi gelir, güneş yaralarını iyileştirir. Daha birçok özelliği var, faydası var. Bunları videomuzun açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar ve kullanma şeklini de. Ya bunu e, gül şerbeti de yapabilirsiniz. İçine normal şu anda e, şeker karıştırıp içtiğiniz zaman da e, çok lezzetli bir aroma ortaya çıkar. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu kaynatma yöntemiyle yaptığınız e, diğer güneşte bekleme yöntemiyle yaptığınızdan çok daha azdır aroması ve kokusu arkadaşlar. Yani neredeyse e, üçte biri kadar aroma ve koku olur. Öbür güneşte yaptığınız çok daha faydalıdır. Ama tabi e, bunu bazı arkadaşlar yaparken kıvamlarını tam ayarlayamadıkları için ekşime yapabiliyor. Cam kavanoz kullanmanızı tavsiye ederiz. Cam kavanozda birkaç yıl saklayabilirsiniz. Pamukla beraber gül suyu yapıyoruz ocakta. Ben, ben konuştuğumda sen de konuşma Pamuk lütfen. Sırayla konuşalım. Evet, gül suyu yapıyoruz. Ne anlamadım. Evet, gül suyu yapıyorum.
on dakika oldu arkadaşlar. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. İsterseniz e, soğuduğu zaman, isterseniz e, bu halde süzek yardımıyla kavanoza süzeceğiz arkadaşlar bunu. Biz böyle bir düzenek hazırladık. Süzeğe döküyoruz. Altta huni var. Ve kavanoza doluyor arkadaşlar. Ayarlamış gibi tam bir kavanoz oldu. Rengi görüyorsunuz. Bu rengi veren limon tuzu arkadaşlar. Bir parça küçük bir limon tuzu gül suyuna bu rengi veriyor. Şu anda gül suyumuz hazır. Bir sene boyunca, iki sene boyunca bunu cam kavanozda rahatlıkla saklayabilirsiniz ve gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu videoda sizlere gül suyu nasıl yapılır, o evde kaynatma yöntemiyle onu anlatmaya, göstermeye çalıştım. Bu kalan yaprakları da cildinize maske yapabilirsiniz. Kırışıklıkları giderecektir arkadaşlar. Bir on dakika, on beş dakika kırışıkların üzerine tutarsanız size faydası olacaktır. Dediğim gibi bunun aroması ve kokusu diğerinden biraz daha azdır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.